Otomobil meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Haziran'ın onuna geldik ve son birkaç gündür kurdaki ciddi artış sonrası Haziran fiyatlarını açıklayan firmalar ikinci bir ara zammı açıkladı. Zaten bunu da fiyatların ilk çıktığı gün biz size söyledik arkadaşlar. Muhtemel kuvvetli bir şekilde zam geleceğini ve nitekim ardı ardına da hatta ilk videomuzu çekince ilk M G yaptı, onu da paylaştık. Şimdi tüm detaylarıyla geliyor arkadaşlar. Lütfen kanalımıza abone olmayı unutmayın. Biliyorum zam olması herkesin canını sıksa da ciddi bir emek var. Burada da abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Çünkü bizim de bu tarz videoları ardı ardına sizin için paylaşıyoruz, inceliyoruz, derliyoruz, şey yapıyoruz. Bizim de şevkimiz kırılıyor arkadaşlar. Lütfen emeğe saygı diyelim ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, en son otuz bir Mayıs'ta Honda fiyatları güncellemişti. Aradan dokuz Haziran'da on gün sonra bir güncelleme daha yaptı. İnanın Civic cephesine on günde iki yüz bin T L civarında bir zam. Gerçekten ciddi bir zam. Detaylara geçelim. Hepsine tek tek bakacağız. Civic bir beş Turbo Eco Elegance arkadaşlar. otuz bir Mayıs'ta bir milyon iki yüz on dörttü. dokuz Haziran'da bir milyon üç yüz altmış bin arkadaşlar. yüz kırk altı bin T L zam. yüzde on ikilik. Aynı aracın Executive Plus bir milyon üç yüz on altıdan bir milyon dört yüz yetmiş dörde yüz elli sekiz bin. Normal turbo benzin Elegance bir milyon iki yüz on dörtten bir milyon üç yüz altmışa yüz kırk altı, yüz elli sekiz aynısı var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi on günde yüz elli sekiz ile yüz kırk altı binlik yüzde on iki binlik zam. H R V'ye bakalım. H R V'nin başlangıç Elegance paket bir milyon üç yüz on altıdan bir milyon dört yüz yetmiş dörde yüz elli sekiz bin zam. Advance paket bir milyon üç yüz elli dokuzdan bir milyon beş yüz yirmi üçe yüz altmış üç bin zam. Ve Style paket bir milyon dört yüz elli birden bir milyon altı yüz yirmi beşe yüz yetmiş dört bin zam. Arkadaşlar yüzde on ikilik bir zam. C R V ile devam edelim. C R V'nin Elegance, Elegance paketi bir beş bir milyon altı yüz yirmiden bir milyon sekiz yüz on beşe yüz doksan dört bin. Executive paket bir milyon yedi yüz yetmiş sekizden bir milyon dokuz yüz doksan bire iki yüz on üç bin. Executive Plus bir milyon dokuz yüz on üçten bir milyon, iki milyon yüz kırk üçe iki yüz otuz bin arkadaşlar. C R V'de yüz doksan dört bin ile iki yüz otuz bin arasında zam var. City'ye bakalım. En ucuz modeli artık Honda'nın. O da bir milyona yaklaşmaya başladı. City Elegance paket sekiz yüz bin liradan sekiz yüz doksan yedi bin liraya doksan altı bin. Executive paket sekiz yüz yirmi beşten dokuz yüz yirmi dörde arkadaşlar doksan dokuz bin zam. yüzde on iki. Accord Executive paket bir milyon altı yüz on dörtten bir milyon sekiz yüz sekize yüz doksan dört bin. Executive Plus bir milyon yedi yüz yirmi beşten bir milyon dokuz yüz otuz üçe iki yüz yedi bin zam. Ve Jazz'la bitirelim arkadaşlar. Hybrid Executive Jazz bir milyon yüz otuz altıdan bir milyon iki yüz yetmiş ikiye yüz otuz altı bin ve Crosstar Executive bir milyon yüz altmış sekizden bir milyon üç yüz dokuza yüz kırk bin zam. Arkadaşlar Honda cephesinde yüzde on ikilik bir zam. En düşük zam yüz elli bin lirayla ortalama iki yüz yirmi bin lira arasında değişiyor. Detaylarla karşınızda olmaya devam edeceğiz. Abone olmayı unutmayın.